Google reklamları mı, Meta reklamları mı? Bunu sana 30 saniyede hangisini seçmen gerektiğini anlatayım. Google reklamları şu şekilde oluyor. Anahtar kelimeler seçiyorsun ve Google'a diyorsun ki birisi böyle arama yaptığı zaman Google'dan işletmemi en üste çıkar. Ama Meta reklamları çok farklı. Çünkü Meta reklamlarında o reklamın gösterildiği zaman belki o insan hizmetini aramıyor. Çünkü senin reklamın mesela iki videonun arasına sıkıştırılmış bir reklam. Ve insanları orada ikna etmen lazım. Orada ilgilerini çekmen lazım. Peki güzel soruya geldik. Hangisi daha iyi? İşletmene çok büyük miktarda müşteri geçirecek şey ikisini kullanmak. Anlatayım. Google reklamları başlayıp reklama web sitene piksel ekleyeceksin. Ondan sonra bir Meta kampanyası kurup bu piksele tıklayan insanların hepsini alıp Meta'dan yeniden reklam göstereceksin. Bu şekilde Meta reklamların sadece hizmetini arayan insanlara gösterilir ve müşteri başı maliyetini baya baya düşürürsün. Bu sistem biraz zor ama senin için kurmamızı istiyorsan bize DM at.